Mustafa Alphayta Ankara semalarında ezan. Daha önce Mustafa Alphayta analizi yaptık ama biz ya. Defalarca yaptık yani. Hani bir kere daha, bir kere daha. Eğer gönderen Hüseyin Övek yani hani daha önce yaptıklarımız dışında gönderirseniz çok sevinirim. Çünkü aynısını yani Mustafa Alpayta'nın pek çok kaydını dinledik kanalda aslında. Ne kadar tiz. Şimdi bakın sol diyez. Yani olağanüstü tiz artık bu. Bu artık tizlik seviyesinin ötesine çıkmış. Bir Hicaz okuyuşun yeri mi'dir. Yani 1, 2, 3, 4, 5 ton yukarıdayız. Olağanüstü tiz. Gerek var mı? Yok. Yok yani yok. Zaten hemen bir düet var gibi ikinci okuyanın daha girişte zaten o tiz bölgede artık gideceği yok. Mesela do ile giriyor. Nereye gidebilir ki? Fa, fa diye sol mu olacak yani hayal selelerde açılmakta? Fazla tiz yani, fazla tiz. Geçen hafta bir kayıt izledik. O geçen canlı yayında. Yani sonucunun ne olduğunu gördüğümüz bir durum bu.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Yani Mustafa Alphayta bile sınırlarda geziyor. Do sürekli vurarak. Re. Ya bir tenor sesin çıktığı sesler do, re, re diyez, mi. Hadi bilemedin fa. Yani fa en absürt renkler. Yani bunun ötesi yok ki daha artık. Yok yani sesin karakterinin dışına çıkarsınız. Bu sefer bozulmaya başlar renk. Bakalım sonunda sol diyez bitirebilecekler mi? Yani sol diyez başladılar ama aşağıya mı düşecek bakalım okuma. Onu çok göreceğiz zaman içinde. Tabii 4 ton. Biraz da hızlı okuyorlar.
Muhammeden Resulullah.
Bu büyük reverb'ün içinde anlaşılmıyor ama ses boğaza düşüyor. Baya baya düşüyor.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Tizlerde falsolar gelmeye başlıyor. Yoruluyor okuyucu. Efendim Özgüncüm, sıkıntı mı var?
Hayır hocam, şey söylemiş Alper Köksal.
Ha?
Diğer hocanın ismi Hüseyin Akbulut'muş.
Hüseyin Akbulut. Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun. Dinleyen yoruldu. Kendi sesleri yoruldu. Gidecek yer yok. Dedim ya. Yani sol diyezden başlayan sol diyez üzeri Hicaz yerinden 4 ses 5 ses yukarıda nereye gidebilir ki? İşte gidemiyor. Bir yerde takılmaya başladı ve boğaza iyice binip sesler çıkmamaya başladı. Daha 1-2 dakika daha var önümüzde. Çok yorucu. Yani şeyi hissediyorum. O minarenin en üstünde muhteşem Ankara'ya bakarak ezan okumanın eminim ki müthiş bir coşkusu var. Müthiş bir coşkusu var. Ama bu coşku ses telleriyle orantılı değil yani. Ses telleriniz size müsaade etmiyor ki o coşkuyu tam olarak ifade etmenizde. Yani bir sınırı var. Bu enstrüman insan ve şöyle bir tarafı da var yani, lütfen bu açıdan da bakın. Fütursuzca kullanabileceğiniz bir şeye sahip değilsiniz. Yani ses telleri o kadar hassas ki bazen bir okuma sırasında çok yanlış bir şey zorlama yaparsanız kanama riskine sahip. Ses telleri, yani mesela İshak Danış Hoca'nın anlattıklarını bir izleyin röportajımızda. Yani okurken zorlama yaptığınız zaman bu kanamaya başladı mı çıkmaz. Ses kesilir, nefes kesilir, çıkmaz. Kanamış ses telleriyle okumaya devam edersiniz, nodülün başlangıcına sebep olursunuz. Ve o güzelim sesiniz bir anda, bir anda, bir ay içinde yok olur. Yani Allah korusun çok tehlikelidir ya. Yani fütursuzca harcayacağınız bir şeye sahip değilsiniz. Ya bu yeteneğinizi korumakla aslında bence bir mükellef okuyucular. İster müezzin, ister şarkıcı olsun, ses kullanan herkes. Lütfen fütursuzca harcamayın bu güzelliği. Çok güzel renkleri var. İki hocanın da çok güzel rengi var. İkisi de tenor. Peki.
Yani olağanüstü bir diyaframla okuyor gerçekten. Alphayta inanılmaz bir diyaframı var. Öyle güzel bir gücü var ki diyaframının bu sesleri bu kadar tiz olmasına rağmen koruyor. Fakat yani sol diyez ya tizleşecekler gibi de gidiyor. Cevap gene kendisinden gelecek. İyice dinlendi. Evet. Vallahi Allah sağlık, sıhhat versin. Gerçekten sağlık, sıhhat versin. Çok güzel özel renklere sahipler. Çok böyle keskin keskin ve böyle bu kadar güzel renkte tatlı tenorlar bulmak kolay değil yani. Kolay çıkmıyor. Ve kolay da kaybetmek istemiyoruz. Allah ses sağlığı versin. Gerçekten kolay iş değil. Yani bu tonda okumak kolay değil. Ama yani şu algının da artık bence birazcık değişmesi lazım ya. Yani tiz okuyan, en tiz okuyan daha güzel okuyor anlamına gelmiyor. Yani daha güzel okunmuyor. Daha da güzel olmuyor. Yani bundan daha tiz mesela sol diyez değil la başlasaydı Yani daha da tiz olsaydı daha da güzel olur muydu? Bu sorunun cevabını artık hani birazcık ya çünkü düşün mesela şimdi sol diyez değil, biraz daha pes bir yerden, Hicaz'ın yerinden başlasalardı, hadi fa'dan başlasalardı bir yarım ses üstü. O zaman yukarıya doğru öyle bir açılım olacaktı ki müthiş güzel lezzetler, süslemeler yapma şansı verecekti. Hiçbir süsleme yapma şansı yok kimsenin yani sol diyez üzerinde. Aynı yere gidip mi'yi dokunup geri gelme şansları var. Çok fazla bir hareket alanı tanımıyor. Peki. Evet. Ses neresi?